Merhaba yine arkadaşlar, Polat Yenici'nin yeni bir bölümüne Minecraft'ta hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerde devam edeceğiz. Oyun dondu. Oyun dondu. Ha, oyun donmadı, güzel. Hı. Tamam, süper. İyi, burada kazmam yok. Aşağı inelim, kazma bulalım. Kazma yok. Lakin kazma yok. Yeni bir kazmaya başvuruyoruz. Hadi bismillah. Yeni bir kazmaya başvurduk. Bu kazma ne zaman devam edecek artık benim? Bu kazma kaybolma olaylarım. Hı. Yukarı çık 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 çık. Yukarı çık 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 çık. Heh. Şurada bir şey var mı? Yok. Niye açamıyorum ben bunu? Ay illa da açamıyorum. Evet. Kim o? Açayım mı?